Merhaba çocuklar. Evet, Türkçe Dil Etkinlikleri Atölyemizde bugün TÜBİTAK Meraklı Minik dergimizin konusu seramik atölyeleri. Evet, hepimiz şimdi seramik atölyesindeyiz. Acaba bu sayıda bizi neler bekliyor? Avanos'un çömlekleri. Avanos, Nevşehir'de bulunan bir ilçedir. Burası Avanos'ta bir çömlek dükkanı. Dükkandaki çömleklerin hepsi kilden yapılmış. Kil doğadan elde edilir. Suyla yoğrularak hamur haline getirilir. Peki çocuklar, biliyor musunuz? Gül'ün babası bu çömleklerin hepsini kendi elleriyle yapmış. Hadi gelin nasıl yaptığına bakalım. Dükkanın arka kısmında Gül'ün babası Levent'in atölyesi var. Levent Usta çömleklerini burada yapıyor. Ve Gül, ben de yapabilir miyim, ben de yapabilir miyim diyor. Gül bir parça kil hamurunu çömlekçi çarkının üzerine koyuyor. Babası çömlekçi çarkını döndürmeye başlıyor. Gül önce kili elleriyle sıkıştırıyor. Kil yuvarlak bir şekil alıyor. Sonra bir elinin parmaklarıyla kilin ortasını çukurlaştırıyor. Diğer eliyle de dış kısmına şekil veriyor. Bakın nasıl güzel döndürüyor ve şekil veriyor. İşte Gül'ün çömleği de hazır. Gül çömleğini yaptı. Ve hazırlanan çömlekler kilin kuruması için bir süre bekletiliyor. Kil kuruyunca çömlekler sertleşiyor çünkü. Çömlekler özel bir fırının içinde pişiriliyor. Pişirme işlemi çömleklerin daha da sertleşip sağlamlaşmasını sağlıyor. Peki bu çömlekler nasıl yerleşiyor ve nasıl yerleşmiş acaba? Şimdi hep beraber bir alıştırma yapalım çocuklar. Gül'ün annesi Reyhan, dükkanın duvarlarındaki raflarda duran çömlekleri yeniden düzenlemeyi düşünüyor. Çünkü bu şekilde çok dağınık görüyor ve hoşuna gitmiyor. Ve en üst rafta yalnızca iki kulplu olan çömlekler yer alacak. Kulp, çömlekleri tutmak için ellerimizle tuttuğumuz bir kısımdır. Bazen bir tane olur, tek kulplu, bazen iki tane olur, çift kulplu. Ve üst rafta iki kulplu çömlekleri, orta rafta tek kulplu çömlekleri, en altta da kulpsuz çömlekleri yerleştirmek istiyor. Ama çocuklar, raflardaki çömleklerin bazıları yanlış rafta duruyor. Hadi eline bir kalem al ve bu çömleklerin yanlarına birer çarpı işareti koy. Acaba yanlış olan çömlekler hangileri? Hadi bunların kenarına çarpı işareti koyalım. Bak ben şimdi sana göstereceğim.
Bu rafta iki tane kulp var, bu doğru yerde. Burada da iki tane, burada da iki tane. Ama bakın burada kulp yok. Bu aşağıya inebilir, en aşağıya inebilir. Burada da tek kulplar var. Ama burada hiç kulp olmayan var. Yanlış galiba. Bence siz de yapabilirsiniz. Hadi yapın çocuklar. Evet. Yanlış rafta duran çömleklerin hangi raflarda olması gerektiğini parmağınla gösterebilirsin. Evet, çok güzel yaptınız. Teşekkürler. Peki, kilden seramiğe bir yolculuk yapmaya ne dersiniz? Bu fotoğraftaki seramik ustasının elinde tuttuğu şey kil hamuru. Ona kısaca kil de diyebiliriz. Çömlekler, vazolar, heykel gibi birçok şey, seramik nesneler yani kilden üretilir. Kil doğadan elde edilir. Bazen topraktaki minik taşlar ve bitki kökleriyle karışık haldedir. Bunlardan temizlenir. Sonra suyla karıştırılır ve hamur haline gelir. Kil beyaz olabilir, gri renk olabilir, kahverengi gibi farklı renklerde olabilir. Ve kili şekillendirmek için iyice yoğurmak gerekir. Böylece kilin her yeri aynı kıvama gelir ve içinde hiç hava kabarcığı kalmaz. Ve bazı seramik sanatçıları kile şekil vermek için çömlekçi çarkı kullanır. Bazı seramik sanatçıları da kili yalnızca elleri ve parmaklarıyla şekillendirir. Kilden yapılan eserler önce kurumaya bırakılır. Sonra seramik fırınında belli bir ısıda pişirilir. Pişirme işlemi kili tamamen kurutup sağlamlaştırır. Bu fotoğrafta kilden yapılmış eserler pişirilmek üzere seramik fırınına yerleştiriliyor. Pişirme işlemiyle kilden seramik elde edilir. Sonra seramiklerin üzeri sır adı verilen bir madde ile kaplanır. Bazı sırlar saydamdır, bazıları ise renkli. Sırlama işlemi seramiği içine sıvı koymaya uygun hale getirir. Ayrıca seramiğin pürüzsüz ve parlak olmasını sağlar. Ama sırlama işleminden sonra seramik eserlerin bir kez daha pişirilmesi gerekir. Bu son işlemle birlikte seramikler kullanıma uygun hale gelir. Yani bizim aslında gördüğümüz seramik nesneler kilden üretilebilir. Peki hadi gelin hep beraber seramik atölyesine gidelim.
Gül Hanım'ın seramik atölyesindeyiz. Buradaki resimde 4 tane çocuk var ve bunlar her biri farklı killeri kullanarak, farklı şekiller yaparak seramikten eserler üretiyorlar. Bakın aşağı buradaki raflarda da balık yapmışlar, yunus yapmışlar, kuş yapmışlar, tabaklar, resimler, kavanozlar yapmışlar. Gözlüklü çocuk bu şekilde ince ince böyle yılan gibi hamurlara şekil vererek sanırım vazo yapıyor. Tam anlayamadım. Bu kız ise kare şeklinde kestiği kil tabletinin üzerine sanırım desenli resimler yapıyor. Bu kız ise bir vazoyu boyuyor sarı renge. Çok güzel boyaları var. Bu çocuk da bir kupa gibi bir şey yapmış. Sanırım bunları boyayacak. Aa, buldum. Yaptıkları seramik eserleri burada. Ne kadar güzel sergilemişler. Bunları üretmişler. Bitmiş halleri burada. Vazolar, resimler, kuplar yapmışlar. Acaba bunları hangisini yaptığını tahmin edebilir misiniz? Peki kilden başka neler yapılabilir? Of, neler neler yapılabilir bir bilseniz. Mutfak eşyaları, tabletler. Ama bu bizim bildiğimiz, bizim elektronik tabletler değil. Ta eski zamanlarda yapılan tabletler. Yapı malzemeleri, sanat eserleri ve size bir şey söyleyeyim mi? Oyuncaklar bile yapılabilir. Biliyor musunuz? İnsanlar çok eski zamanlardan beri kili çeşitli eşyalar üretmek için kullanıyorlar. Mesela kağıt henüz bulunmamışken çok çok eski zamanlarda insanlar kilden yaptıkları tabletlerin üzerine yazı yazarlarmış. Yazılar ucu sivri bir çubukla kil tablete kazınırmış. Sonra ateşte pişirilerek tabletin sertleşmesi sağlanırmış. Evet, bu gördüğünüz eski zamanda kil tabletlerine yazılan bir yazı. Çok ilginç değil mi? Ama yazıları şu an okuyup anlayamıyoruz. Çünkü o zaman eskiden yazılar bu şekildeymiş. Ve çocuklar, kilden yapılmış tekerlekli bir oyuncak var burada. Bu oyuncağı da çok çok eski zamanlarda yaşamış insanlar yapmış. Ve bu oyuncağı görmek isterseniz nerede olduğunu biliyor musunuz? Kütahya'da Arkeoloji Müzesi'ne gidip bu oyuncağı yerinde görebilirsiniz. Ve günümüzde birçok sanatçı kilden çeşitli eserler yapıyor. Bakın, kilden yapılmış bir gergedan heykeli. Gergedanlar çok büyük hayvanlardır. Büyük burunları vardır. Bakın kuyruğu da var. Çok korkunç olup görünüyor ama aslında gergedanlar da çok tatlı hayvanlardır. Ve kilden gergedan yapılmış bir heykel. Biliyor musunuz? Hiç evlerinizin çatılarına baktınız mı? Çatılarda gördüğünüz kiremitler de kilden yapılabilir. Fotoğraflar bir kiremit fabrikasında çekilmiş. Burada gördüğünüz ince levhaların her biri aslında birer kiremit.
Peki, haydi biz de seramik sanatçılarının kile verdiği şekiller gibi oyun hamurlarımıza şekil verelim mi? Seramik sanatçıları kile şekil vermek için belli yöntemler kullanır. Ama bu yöntemlerin isimleri biraz değişik. Mesela çimdik yöntemi. Acaba ne olabilir? Sucuk yöntemi. Bu yemek yiyeceğimiz bir şey değil. Bu değişik bir yöntem. Ve levha yöntemi. Biz de bu yöntemlerle oyun hamurundan sizin için değişik şekilde şekiller yaptık. Peki bu şekilde siz de seramik sanatçıları gibi oyun hamurundan şekiller yapmak ister misiniz? Hadi gelin hep beraber deneyelim. Sadece 3 malzemeye ihtiyacımız var. Bir tanesi oyun hamuru, ikinci malzememiz bir cetvel, üçüncü malzememiz ise silindir şeklinde bir kalem. Önce çimdik yöntemiyle kase yapalım. Oyun hamurundan büyükçe bir parça kopar. Bu parçayı iki avucun arasında yuvarlayarak top haline getir. Bir elinin baş parmağıyla topun ortasına bastırıp bir çukur aç. Çukurun kenarlarını baş parmağınla işaret ve orta parmakların arasında tutup ez. Bu şekilde kasenin içindeki boşluğu genişlet. Kaseyi düz bir yere koyup hafifçe bastırarak alt kısmını düzleştir. Ve son olarak da bir kalemin ucuyla kasenin dışına desenler kazıyabilirsin. Evet, şimdi bir diğer yöntem. Sucuk yöntemiyle yılan. Çok ilginç görünüyor. Oyun hamurundan bir parça kopar. Parçayı iki avucunun arasında yuvarlayarak top haline getir. Hamur topunu masanın üzerine koy. Bir elinin parmaklarını dümdüz birleştir. Bu elini hamur topunun üzerinde bastırarak hamuru ileri, geri, ileri, geri, ileri, geri yuvarla. Oyun hamuru incelip uzayınca hamuru bir ucundan tut. Yılanın gövdesini yapmak için hamura kıvrımlı bir şekil ver. Kaleminin ucuyla iki küçük çukur yaparak yılanın gözlerini oluştur. Gövdesine desenler yapmayı da sakın unutma. İstediğin desenleri yapabilirsin. Evet, son yöntemimiz de levha yöntemiyle duvar süsü yapmak. Oyun hamurundan büyükçe bir parça kopar. Parçayı top haline getirip masanın üzerine koy.
Kalemi üzerine bastırıp ileri, geri, ileri, geri, ileri, geri yuvarlayarak hamur topunu düzleştir. Hamurun kenarlarını cetvelle keserek dörtgen oluştur. Kalemin ucu ya da arkasıyla minik minik çukurlar yaparak ya da şekiller kazıyarak oyun hamurunun üzerine desenler yap. Duvar süsünün bir kenarına bir delik aç. Oyun hamuru kuruduktan sonra bu delikten bir ip geçirip süsünü asabilirsin. Peki, hadi gelin Çini sanatını tanıyalım. Çini, vazo, tabak, sürahi gibi eşyaların yanı sıra cami, çeşme, saray gibi önemli yapıları süslemek için de yapılan bir seramik çeşididir. Evet, killeri öğrendik ve killerden yaptığımız seramikleri öğrendik. Şimdi de başka bir seramik çeşidi olan çini sanatını tanıyoruz. Bu geleneksel Türk sanatlarından bir tanesidir ve bence çok güzel. Mesela bu fotoğrafta Topkapı Sarayı'nın duvar çinilerini görüyorsun. Ne kadar muhteşem, ne kadar güzel yapmışlar. Ve çocuklar, Çini sanatçıları özel boyalar kullanarak eserlerin üzerine çini motifleri çizerler. Bu motiflerin birçoğu çok eski zamanlardan beri kullanılır. Bazılarının özel anlamları vardır. Çini motifleri yapmak için kullanılan renklerin bazıları da çok özeldir. İznik kırmızısı ya da Kütahya mavisi gibi. Peki şurada bir tane çini tabak örneği görüyoruz. Burası da Sultanahmet Camii'nin iç duvarlarını kaplayan çinilerin bir kısmı. Başka kültürlerde de, başka ülkelerde de çini sanatı örneklerini görebilirsiniz. İşte bunlardan bazıları. Mesela İran, mesela Portekiz, mesela Fas. Bakın İran'da bulunan Gülistan Sarayı'nın duvar çinileri. Bakın bu fotoğrafta Portekiz'de bir apartmanın duvar çinileri. Portekiz'deki apartmanların böyle dışlarında bu şekilde çinileri görebilirsiniz. Bu da Fas'ta bulunan bir çeşme. Bakın ne güzel çinilerle süslenmiş. Çini sanatı geleneksel Türk sanatlarından birisidir. Peki çini bulmaca daha önce hiç yaptınız mı? Ya çiniden bulmaca mı olur? Evet olur. Hadi gelin şimdi hep beraber çiniden bulmaca yapalım. Bu bulmacayı çözelim. Acaba hangi sorular var? Çok değişik resimler ve çok güzel çiniler var.
Bunların hepsi birer tabak çocuklar. Peki size bir soru. Birbirinin eşi olan tabakları bulup bir kalemle aralarına çizgi çizebilir misiniz? Ben size bir tane gösteriyorum. Burada ben bir tane çini tabak gördüm. Bunun aynısı acaba nerede? Derken buldum. Bir kalemle bu ikisinin arasına çizgi çiziyorum. Hadi şimdi sen de yap. Evet, şimdi kare tabakları bulalım ve eline bir tane mavi renk kalem al ve kare olan tabakların her birini mavi kalemle daire içine al. Ben şimdi bir tane kare tabak buldum ve çiziyorum. Şimdi sen de çizebilirsin. Ama önce kare tabakları bulman lazım. Hadi sen de çiz. Evet, şimdi de üzerinde kırmızı renk olan tabakları bulup sayalım. Ben iki tanesini bulacağım ve sayacağım. Bir, üzerinde kırmızı renk var. İki, bunun da üzerinde kırmızı renk var. Acaba başka hangilerinin üzerinde kırmızı renk var? Hadi tabakları bul ve say. Şimdi de son etkinliğimiz. Önce düşünüyoruz, sonra buluyoruz, sonra da sıralıyoruz. Merhaba. Bu çini tabağın yapımının hangi aşamalardan oluştuğunu aşağıdaki resimlerde görebilirsin. Ancak resimler karışmış durumda. Biz bazı resimlerin altındaki kutulara resimlerin sıra numaralarını yazdık. Haydi eline bir kalem al. Diğer resimlerin numaralarını da sen yaz. İstersen elinle de bilgisayarda resimleri gösterebilirsin ve sıralayabilirsin. Ben ilkini yapıyorum zaten. İlki belirli. Burhan Usta işe seramik hamurunu iyice yoğurarak başladı. Tabağı şekillendirdi ve kurumaya bıraktı. Evet, birinci resim bu. Burhan Usta önce bunu yapıyor. İkinci resim tabağı zımparalayarak pürüzsüz hale getiriyor. Bakın bu resimde de zımparalıyor. Üçüncü de beyaz renk astar boyasını tabağın üzerine döktü. Beyaz bir boya döküyor. Tabağın üzerini astar boyasıyla kapladıktan sonra boyanın kurumasını bekliyor. Acaba üçüncü hangisi? Görebiliyor musunuz? Acaba üçüncü hangisi?
4. Tabağı seramik fırınında pişirdi. Acaba hangi resim? 5. Tabağın üzerine bir motif çizdi. Sadece motif çiziyor. Acaba hangisi? 6. Tabağın üzerindeki motifi boyadı. Acaba nasıl boyuyor? 7. Boyadıktan sonra tabağı sırladı. Biz bunu öğrenmiştik. Üzerini sırla kapladıktan sonra tabağı bir kez daha pişirdi. Evet, bakın sırlıyor ve tabağı bir kez daha pişiriyor. Bu da yedincisi. Evet, bugünkü etkinliklerimiz bitti. Ama bu dergimizin içinde sizin için bir sürü sürpriz var. Bu dergileri aşağıya bırakacağımız, kanalımızda aşağıya bırakacağımız linkten PDF olarak bilgisayarınıza indirip siz de okuyup inceleyebilirsiniz. Ama içindeki oyunları size şimdi göstereceğim. Mesela Meraklı Minik kartları eşleştirme oyunları. Burada birbiriyle aynı olan resimleri eşleştirip eşleştirme oyunu oynayabilirsiniz. Ve hepsini bu oyunlar bittikten sonra dergide çıkan bu şekilde kutuyu yaparak yerleştirebilirsiniz. İlk oyunumuz bu. İkinci oyunumuz çini tamamlama oyunu. Mesela bu gördüğünüz çiniyi birbirinden ayırıyorsunuz. Sonra bu çiniyi tamamlayarak, bunu kullanarak bunun üzerinde tamamlayabilirsiniz. Şu kartla beraber tamamlayabilirsiniz. Bir diğer çini tamamlama oyununda bu şekilde arkalarında da yerler var. Bunları, pulları kartonlarından ayırıp bunun üzerinde tamamlayabilirsiniz. Ve bir oyunumuz daha var. Bu oyunumuz çok büyük çocuklar. Bakın kocaman İznik'te gezi oyunu. Bu oyunumuzu da iki kişi arkadaşınızla, kardeşinizle beraber oynayabilirsiniz. Bu oyunumuzun içinde çıkan bir sürü bu şekilde zarlar. Seçili olacağınız iki aile, bunun ikisinden birini seçebilirsiniz. Ve dergilerin içinde çıkan bu şekilde kartları, İznik'te gezi kartı, İznik'te geziyoruz. Mesela antik tiyatro, mesela İznik Gölü. Bu şekilde kartları da koparıp oyunda oynayabilirsiniz. Oyunun nasıl oynanacağı derginin içerisinde anlatılıyor. Ve bu oyunları maalesef online olarak PDF şeklinde bulamıyorsunuz ama dergiyi Yurt dışından da abone olabilirsiniz. Ve biz bu atölyelerimiz kapsamında bu kanala abone olan ilk 30 çocuğa bu dergiyi içinde oyunlarıyla beraber size ücretsiz olarak yollayacağız. Ama tek yapmanız gereken bizleri takip etmek ve kanalımıza abone olmak. Çocuklar, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir atölyede görüşmek üzere. Hoşça kalın.